Artık ülkeye orta vadeli temenniler programı değil, özgüne sürdürülebilir bir sosyoekonomik gelişme kalkınma modeli gerek. Evet. Yine yeniden. Bu kaçıncı orta vadeli program, O V P ya da orta vadeli temenniler programı? Hiçbir iler tutar tarafı olmayan, reel sanayi ve tarımsal üretim sorunlarını, teknolojik bilimsel gelişme gereksinimini es geçen, ölçek ekonomileri ile hiç olmazsa seçilmiş ürünlerde dünya çapında rekabet sağlayacak markalar yaratmayı düşünmeyen, mevcut hukuki siyasi ortamda doğrudan yabancı yatırımları özendiremeyen, sadece para politikalarına dayanarak Londra piyasalarına saygılarını sunan, ücretlerin ise enflasyona göre değil de programda belirtilen beklenti ve temennilere göre ayarlanacağını vurgulayan bu orta vadeli temenniler programı ne işe yarayacağını bilen varsa beri gelsin. Aşağıya varan yolsuzlukları, milyonlarca liralık vergi af ve muafiyetlerini duymayan mı kaldı? Beşi bir yerdelere malum köprüler, yollardan geçirilerek transfer edilen milyonlarca doları bilmeyen mi kaldı? Yanan, yakılan ormanların imara açılıp malum gruplara milyarlarca liralık arazi rantı yaratıldığını Sağır Sultan bile duymadı mı? Büyük ölçüde yerli ve yabancı sermayenin kar maksimizasyonuna, karlarını en çoklaştırmasına, terk madenlerimizin emekçileri yutan canavarlar haline dönüşmüş olduğunu görmeyen var mı? Alıp başını giden işsizlik, özellikle eğitimli genç işsizliği sonucu geleceğini yurt dışlarında aramaktan başka çare bulamayan yüz binlerce nitelikli gencimize içimiz sızlamıyor mu? Gelir dağılımında adalet çökmüş, milyonlarca emekçiyi ilgilendiren asgari ücret açlık giderek sefalet düzeyinin altına düşmüşken, yargı ve eğitim başta olmak üzere tüm cumhuriyet kurumlarının çökmekte olduğunu gözlerimiz yaşararak izlemiyor muyuz? On binlerce esnaf kepenk indirip, dükkan kapatırken bunca güvensizlik ve istikrarsızlığın yerli ve yabancı sermayeyi kaçan kaçana duruma getirdiğini görmemek mümkün mü? Ve nihayet bir zamanlar, dünyada kendi kendine yeten ülkeden biri olan Türkiye'de tarımın, bir avuç ithalat oligarşisine kurban edilerek çökertildiğini millet ve bizzat çiftçi kızgınlıkla izlemiyor mu? Örneğin, Honda zaten çıkmıştı Türkiye'den. Alman devi ThyssenKrupp da Türkiye'den çekildi. Gebze'deki dev tesisi kapattı. Son dönemde yeniden yapılanma ve odaklanma stratejisine giren ThyssenKrupp, asansör üretimini on yedi virgül iki milyar euroya satmıştı. Geçen yıl beş virgül beş milyar euro zarar bildiren ThyssenKrupp, şimdi de bir başka önemli kolu olan paslanmaz çelik ürünleri alanından çıktı.
yirmi sekiz milyar avroluk cirosu ve yüz üç bin çalışanıyla dünyanın en büyük şirketlerinden biri olan Alman sanayi devi ThyssenKrupp Türkiye'den tamamen çekilme sürecini tamamlıyor. Volkswagen ülkemize kuracağı fabrikasını Romanya'da kurdu. Romanya'da asgari ücret dört yüz altmış altı avro, Türkiye'de dört yüz kırk beş avro. Buna rağmen oraya açtılar. Riskin azlığı, demokrasi ve hukuk devleti olmak meselesi de var. Demokrasi indeksinde Romanya altmış ikinci biz yüz dördüncü sıradayız. Yerli sermayenin yurt dışına kaynak transferinin üç yüz milyar doları aştığı ileri sürülüyor. Sözcü Gazetesi, Başak Kaya, yirmi dört sıfır yedi iki bin yirmi bir. Durum bu durumken, koronalı günler bütün dünyaya başına vura vura nihayet şunu öğretti: neoliberal paradigma özellikle gelişmekte olan ülkeler için başta sağlık sektörü olmak üzere tüm ekonomide artık yaraya merhem olamıyor, tam tersine yarayı kangrene çeviriyor, kumarhane kapitalizmine dönüşüyor. Bu nedenle bir türlü sonlandırılamayan derin küresel kriz koronalı günleri de heybesine doldurup sırtlanarak özellikle gelişmekte olan ülkeler üzerine yüklenerek sürüp gidiyor. Gittikçe de finansal niteliğini de muhafaza ederek reel, sınai ve tarımsal üretim, kesim üzerinde on yıllık bir döneme yayılacağı söyleniyor. Tüm bunlara uluslar ilişkilerdeki değerli yalnızlık, Orta Doğu savaşları, sığınmacılar sorunu, tuz biber ekip, işi içinden çıkılmaz duruma getiriyor. Krizin, yarattığı ve de yaratacağı ekonomik, mali ve şiddetli sosyal çalkantılarla bir hayli uzayabileceği söyleniyor. Uluslarötesi finans piyasalarında ise uluslararası mali kuruluşların zafiyetinin artması, yatırımcıların ve hedge fonların risk algılamalarında meydana gelen hızlı değişimler, zaman zaman küresel çıkarlara uygun düşmeyen siyasi tavırları gelişmekte olan ülkelerin hayati önemdeki dış finansman ihtiyaçlarının karşılanmasını hem güçleştirmekte hem de ekonomik, sosyal ve politik alanlardaki maliyetini yükseltmekte. Kriz, zaten işsizlik, yoksulluk, yolsuzluk, kayıt dışılığa ve yasaklarla yaşamaya alıştırılmış olan gelişmekte, yıllardır yükselmekte, gelişmekteler olan ülke halklarını, onların refah düzeyinden çok uzakta oldukları ve sosyopolitik bilinç düzeyi daha düşük olduğu için gelişmiş ülke halkları kadar derinden etkileyip sarsıyor. Ancak, bir yandan aile ve akrabalık sosyoloji ve ekonomileri çerçevesinde yaralar sarılmaya çalışılırken, öte yandan sosyal, fiziki stoklar, ülkelerin doğal ve yıllarca halkların büyük özverileriyle edinilmiş varlıklar hızla tüketilerek ve ekonomik tercihler artık hukukla işlemediğinden keyfi ve çıkarcı kararlarla, lehlerine işletilerek yeni reel üretimden uzak, özellikle rant ve beton sever, yandaş oligarşiler yaratılıyor.
Bir de bu vahşi gidişata dur denilemezse, senaryo, cehalet içinde yoksulluk, diz boyu hale getirilerek, küçük yemlemelerle beslenmekle yetinen geniş toplumsal kesimler yaratılarak senaryo toplumsal çöküşle sonlanmaya hızla gidiyor. Bu ülkelerin köktenci ve bütüncül önlemler almazlarsa, geçmişte yaşananlara göre daha acı günler yaşamaları, yoksullaşmaları kaçınılmazlaşıyor. İşte bu nedenlerle altın ve dövizin şaha kalkışının zorla frenlendiği bu ortamda Türkiye, sonu getirilemeyen yirmi bir N C yüzyıl krizine karşı geliştirebileceği özgün bir modeli oluşturmak ve zaman alacak olmakla birlikte süratle, açıkça ve içtenlikle yaşama geçirmek zorunda. Modelin varsayımları. Böyle bir modelin şu varsayımlar çerçevesinde tartışılabileceği düşünülebilir. Kriz, sistemin, bağımlı kılanların, bağımlılık ilişkilerini yeniden üretme gücünü zayıflatacak, yaşamakta olduğumuz süreçte izlendiği gibi bağımlı ülkelerin, sistem tarafından denetimi güçleşebilecektir. Kriz, siyasi gelişmelerin ekonomik duruma eklemlenmesinden doğan içsel ve dışsal nedenlerle, Türkiye'yi paradigma değiştirmek zorunda bırakabilecektir. Kitleler, planlı, sonu ve toplumsal getirileri açıkça belirlenmiş yükü adil ve eşitlikçi biçimde paylaştıran bir toplumsal ve adil özveri dönemine gönüllü rıza gösterecek ya da göstermeye ikna edilebilmelidirler. Bütün bunlara ve artan zafiyetine rağmen, küresel merkez, Türkiye gibi önemli bir ülkenin, yörünge dışına çıkmaması için elinden geleni ardına koymayacaktır. A B ile tam üyelik bağlamında ilişki kurulamamış, ilişkiler iyice soğumuştur. Modelin olası çerçevesi. bin dokuz yüz kırklı yılların sonlarından itibaren süratle bağımlılığa sürüklenen Türkiye, yakın geçmişin uluslararası deneyimlerinden de yararlanarak pekala özgün bir model geliştirebilir. Böyle bir model, Türkiye'nin kayıtsız, şartsız bir bağımlılığa doğru sürüklendiği yörüngeden çıkartılmasına, reel politik bir yaklaşımla imkan vermelidir. Model, sistemle A B D, A B kararlı ilişkiler kurulabilmesi, siyasi irade yanında, küresel pazarda rekabet gücünü arttıran, ölçek ekonomileri ve inovasyon teknolojik gelişme çarpanını göz önünde tutan üretim ve sanayileşme stratejileri ile uygun ülkelerle birlikteliğin sağlayacağı optimal pazar büyüklüğüne dayanmalıdır. bin dokuz yüz yetmişlerden bu yana özellikle iki binlerden itibaren milenyum krizlerine daima, fenersiz, yakalanan Türkiye'nin kendine özgü modelini oluşturması tercihten öte bir zorunluluktur. A B ile ilişkiler kısa vadede içinden çıkılmaz hale getirildiğine göre, sistemin olası manipülasyonlarına karşı direnç gösterebilmek için içlerinde zengin enerji kaynaklarına sahip ülkeler de dahil, bölge ülkeleri, Avrasya, Karadeniz, Orta Doğu ülkeleri ile ekonomik ilişkiler derinleştirilip, üretim ve altyapılar alanında işbirliği, pazar birlikteliği yeterli. Optimal ölçek büyüklüğü sağlanabilir.
Bu yöndeki gelişmeler, hem dış ticarette Avrupa Birliği'nin ağırlığını hafifletebilecek, hem de burnunun dibindeki ülkeyle ilişkilerini yeniden değerlendirmesine yol açabilecektir. Kriz süreci derinleştikçe, yabancı sermaye girişi ve reel yatırımlar, daha çok, likit döviz zengini petrol üreticisi ülkeler ile döviz rezervlerine sahip başta Çin olmak üzere dış ticaret fazlasına sahip ülkelerden gelebilecektir. Dolayısıyla model, bu ülkelerle de ilişkilerin temkinli biçimde geliştirilmesini içermelidir. En önemlisi, tüm bunlar ve iyi çizilmiş bir rota için, Devlet Planlama Teşkilatı, D P T yeniden yapılandırılmalıdır. Ülkenin coğrafi, fiziki ve beşeri anlamda kaynak ve imkan envanterine sahip, bölgesel ve ulusal düzeyde sürdürülebilir bir kalkınma sürecini ve daha adil bir bölüşümü eşgüdümleyerek, küresel gerçekleri de göz ardı etmeden en azından optimal ölçek ekonomileri çerçevesinde, selektif özenle seçilmiş sektörlerde uluslararası düzeyde rekabet yapabilecek inovasyon teknolojik gelişmeyi içeren marka ürünler üretilebilmesini planlayabilen, özel kesim için özendirici ve yol gösterici, kamu kesimi için emredici, ciddi, savurganlığa, lüks ve gereksiz yatırımlara izin vermeyen, enerji, savunma sanayi, ulaşım, iletişim, madencilik, tarım ve B temel, stratejik ve ülke için hayati nitelikteki sektörlerde ülke çıkarlarını kamucu bir yaklaşımla hassasiyetle gözetecek bir planlama örgütüne şiddetle ihtiyacı vardır. Sonuç: uzun zamandır özgün ve hayati sorunlarımızı tartışmayıp, en uzun kıyıya sahip ve en önemli bir ülke olarak da Akdeniz dışında taraf olmadığımız çatışmaların çığırtkanlarınca önümüze konulanlarla boğuşup durmak, iç politikaya yönelik sevzekliklerle oyalanmak yerine, neden aklımızı başımıza almayız anlaşılır gibi değil. Bu konuda ana muhalefet Genel Başkanı'nın Cumhuriyet Gazetesi'ndeki değerlendirmeleri ve kurultayda delegelerin onayına sunulan on üç maddelik bildirideki yaklaşımın nasıl süratle hayata geçirileceği, vakit geçirmeksizin kamuoyu ile birlikte detaylandırılıp, altının nasıl doldurulacağı heyecan yaratabilecek bir üslupla ve yakın temasta halka anlatılması büyük önem kazanmıştır. Sözün kısası, ülkenin, milletin ve de iktidara yürümek iddiasında olanların gündelik polemiklerle kaybedecek zamanları kalmamıştır. Doktor Noyan Umruk.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala.
Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.